Merhabalar YouTube Genshin'in karakter rehberlerinin bir bölümünde daha devam ediyoruz. Bu bölümde de Ningguang karakterinden bahsedeceğiz. Ningguang karakterinin genel özelliklerinden, yeteneklerinden, takım yıldızlarından, silahlarından, yadigarlarından, takımlarından ve malzemelerinden bahsedeceğiz. Aşağıda her birinin zamanlarını görebilirsiniz ve aynı zamanda eğer ki bu seriyi beğeniyorsanız beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı, Discord'a gelmeyi falan unutmayın. Ve ekstradan eğer ki destek olmak istiyorsanız süper teşekkür veya katıl abonelikleri falan da kullanabilirsiniz. Aynı zamanda son hatırlatma, bu bir genel rehber, o yüzden Ningguang'la ilgili veya Genshin'le ilgili başka sorularınız varsa aşağıya yorumlara yazabilirsiniz. Ve hadi hemen yeteneklerinden, pardon genel özelliklerinden başlayalım Ningguang karakterinin. Ningguang karakteri öncelikle büyücü bir Geo karakteri, burada gördüğünüz gibi. Ve main DPS olan bir karakter. Sub DPS'lik özellikleri çok az olsa da var. Yani sub DPS olarak da hani böyle acil durumdaysanız kullanabilirsiniz ama genel olarak main DPS olarak kullanmanız gerekiyor. Ama tabii şöyle bir sıkıntısı var. Tier listesinde 5. ve 6. sırada, yani son sırada. Bu nedenle de bu karakteri yani herhangi bir şekilde kullanmamanız sizin için çok daha verimli olacaktır. Tabii oyun başındasınızdır, başka karakteriniz yoktur ya da tipini çok beğenmişsinizdir ya da challenge yapıyorsunuzdur. O yüzden kullanıyorsunuzdur bu karakteri. O yüzden ben de burada size detaylarından bahsedeceğim elbette. Karakterin şurada da notlarım var bu arada. En güzel özelliklerinden birisi şu E yeteneğiyle birlikte uzaktan saldırıları engellemesi ve aynı zamanda E yeteneğinin içerisinden geçtiğimizde toprak hasarımızın güçlenmesi. Bu işte aslında sub DPS'lik özelliklerini sağlayan en önemli özelliği. Bir karakteriniz varsa böyle Geo hasarına önem veren Navi olabilir, Itto olabilir, bu tarz karakterler. Bunun içinden geçerek, E'sinin içinden geçerek, element yeteneğinin içinden geçerek karakterinizi %20 civarında güçlendirebiliyorsunuz. Yanlış hatırlamıyorsam %20 olması lazım. Onun dışında karakterin saldırıları birazcık sıkıntılı. Şöyle gördüğünüz gibi düz bir atış yapıyor. Herhangi bir hedefe doğru atış yapmıyor bunu. O yüzden bunu tutturması birazcık zor olabiliyor. Bunun dışında karakterin yetenekleri, saldırıları vesaire yani oldukça güçsüz. Bu yüzden de bu karakteri herhangi bir şekilde kullanmanızı aslında önermiyorum. Yani en olabilecek şey aslında sub DPS olarak oynamanız. Ama dediğim gibi yani tek yetenek içinde sub DPS oynanır mı? Eğer ki eksikse karakteriniz oynanabilir ama yani eksik değilse kesinlikle bu karakteri tercih etmeyin. Sonra gelelim yetenekler kısmına. Yeteneklerde öncelikle E yeteneği az önce de söylediğim gibi şöyle bir alan açıyor. Bu alanın içerisinden geçtiğiniz takdirde, yani şöyle geçtiğiniz takdirde Geo hasarınız artıyor. Aynı zamanda bu bir toprak yapısı sayılıyor. Bu yüzden yani toprak yapısının yanındayken güçlenen bazı karakterler bunun yanındayken de güçleniyorlar. Ve aynı zamanda bunun içinden düşmanların uzaktan vuruşları geçemiyor. O yüzden arkasında durup saldırı yaparak kendinizi koruyabilirsiniz ve aynı zamanda da bu sahada bir tane bulunabiliyor ve bu bizim Q yeteneğimizi de güçlendiriyor. Q yeteneğimiz etrafımızda değerli taş biriktirmemizi sağlıyor. Bu değerli taşları bu E yeteneği de dahil oluyor. Değerli taşları Q yeteneğiyle kullandığımızda, element patlamamızı kullandığımızda o değerli taşları atıyoruz ve bizim bu binamız da bu birimimiz de bir değerli taşa dönüşüp ultimizi güçlendiriyor. Böyle bir özelliği var. Hadi gelin şimdi gösterelim bunları. Bu arada ultisinin, yani element patlamasının bekleme süresi, daha doğrusu yetenek ihtiyacı oldukça düşük. O yüzden gayet verimli aslında. Şöyle neredeyse ulaştı bu arada.
無駄な努力をやめたら。
Şöyle gördüğünüz gibi.
なら。
Bu arada hemen geri döndü gördüğünüz gibi.
チャック陸力
Şunu da alalım. Hemen ultisini attığımız takdirde mesela onunkinden de birazcık kıracaktı. Çok çok kıramadı gibi oldu ama her neyse. Böyle bir karakter işte. Yani aşırı bir detayı var mı? Aşırı bir detayı yok açıkçası. Onların detaylarını da zaten varsa burada okuyacağız. Aşağıda malzemelerini de görebilirsiniz. Burada normal büyücü saldırıları var. Burada gördüğünüz gibi. Eğer ki isabet ederse, burada en önemli şeylerden biri. Eğer ki saldırınızı isabet ederse bir tane yıldız yeşimi verilmiş. Bu arada değerli taş demiyormuş. Yıldız yeşimi diyormuş. Ve en önemli ikinci özellik şu basılı tutmamızda, yani yüklü saldırımızdaki ikinci durum. Ningguang'ın yıldız yeşimi varsa yüklü saldırı yaptığında yıldız yeşimlerini de düşmana fırlatarak ek hasar verir. Ve aynı zamanda şuradaydı gerçi o, onu oradayken bahsedelim. Bir tane daha ek özelliği var buradan bağlı olan, basılı tutmayla saldırıdan bağlı olan. Neyse buraya gelelim. Ningguang altın, obsidyen ve kendi büyük zenginliğinden bir yeşim tablet oluşturarak toprak alan hasar verir. Yeşim tablet düşmanların atışlarını engeller, dayanıklılığı Ningguang'ın maksimum canına göre belirlenir. Yeşim tablet bir toprak yapısı sayılır ve bazı saldırıları engellemek için kullanılabilir ama üzerine tırmanılamaz. Aynı anda birden fazla yeşil tablet olamaz. Şurada bir dakika. Ha tamam. Ningguang bolca mücevher toplar ve hepsini bir anda salarak düşmanlara büyük miktarda toprak hasar veren güdümlü saldırılar fırlatır. Yıldız kıran yeşim tablet yakınlardayken kullanılırsa yeşim tablette ek mücevherler fırlatır. Burada önem sıralaması şu şekilde. Öncelikle patlamanıza artı vermeniz gerekiyor. Sonra yeteneğinize ve normal saldırınıza. Yetenek ve normal saldırınız eş düzeyde. İsterseniz birine, isterseniz diğerine verin. Hiç fark etmez. Sonra yan özelliklere geçelim. Ningguang'ın yıldız yeşimi varsa yüklü saldırısı dayanıklılık harcamaz. Az önce söylediğim buydu işte, bu özellikten dolayıydı. Yani eğer ki yanınıza bir tane yeşim biriktirdiyseniz direkt buna tıklayarak hemen yani dayanıklılık harcamadan basılı tutabiliyorsunuz. Bu arada basılı tutan saldırıları da göstereyim şöyle. Daha büyük bir taş atıyor böyle gördüğünüz gibi.
Gördüğünüz gibi artık staminamı harcıyor. Şöyle böyle. Düşmana vurduğunuzda artık bir kereliğine en azından harcamıyor. Böyle bir özelliği var. Geçelim. Yeşim tablet içinden geçen bir karakter 10 saniyeliğine %12'ymiş bu arada, %20 değilmiş. %12 toprak hasar bonusu kazanır. Aslında dediğim gibi eğer Navia, Itto tarzı bir main DPS kullanıyorsanız gayet de yanına alabileceğiniz karakterlerden birisi. Eğer ki başka sub DPS olan Geo karakteriniz ya da support olan Geo karakteriniz yoksa. Gelelim buraya. Burada bir keşif özelliği var. Gayet güzel bir keşif özelliği. Yakınlardaki demircilikte kullanılan cevher damarlarının yerini mini haritada gösterir. Çevrede cevheri varsa haritada görebiliyorsunuz. Çok rahat bir özellik. Benim hoşuma gidiyor açıkçası. Oyun başındayken de kullanımı gayet rahat. Oyun sonunda artık cevhere hiç ihtiyacınız kalmıyor ama oyun başındayken ihtiyacınız varken bunu kullanabiliyorsunuz Ningguang'ı. Ve aynı zamanda Geo karakteri için olduğu için çok rahat bir şekilde kırabiliyor madenleri. Sonra gelelim takım yıldızlara. Takım yıldızlarda C2 ve C6'yı almanız öneriliyor. Tabi sırasıyla gittiğinizde bunları alacaksınız ama en önemlileri bunlar, en değerlileri bunlar. Şimdi birden başlayalım. Normal saldırı vuruşu alan hasar verir. Gayet güzel bir özellik. Yani her vuruşunuzda artık daha alanı vuruyorsunuz ama burada hem yüklü saldırılarınız da önemli olduğu için birazcık daha geri plana düşüyor elbette bu. Yeşim tablet parçalandığında bekleme süresi sıfırlanır. 6 saniyede bir uygulanabilir. Yani bunun anlamı şu. Eğer ki siz ulti attıysanız ulti attıktan sonra normalde yeşim tableti yani element patlamasını attıktan sonra element yeteneğinizi yeniden kullanamıyordunuz. Bunu engelliyormuş. Artık element patlaması kullandıktan sonra da otomatik olarak yeşim tabletinizi yani element yeteneğinizi yeniden kullanıyorsunuz. Böylelikle daha fazla hasar verebiliyorsunuz. Burada element patlamanız güçleniyor. Element yeteneğiniz yakındaki karakterlerin element direncini %10 artırır. Gayet güzel bir özellik. Yine sub DPS'lik özellikleri. Element yeteneğiniz güçleniyor. Element patlamanız kullanıldığında Ningguang 7 yıldız yeşimi kazanır demiş. Yani basılı tutmayla çok daha fazla hasar verebiliyorsunuz. Yani birincinin etkisini sıfırlıyor bu birazcık. O yüzden aslında birbirleriyle saçma bir iletişime sahip olmuşlar. Yani C1 ile C2'yi alsanız kendi açısından iyi, C2 ile C6'yı alsanız kendi açısından iyi gibi bir sistemi var. Garipmiş. Neyse, devam edelim. Sonra silahlar. Silahlarda bunu almasanız olur. Yani bunun yerine önereceğim 4 tane olacak. Bunları alırsanız daha iyi. Bunların resimlerini buraya koyacağım. Ben de şuradan okuyacağım. Kutsal Rüzgarların Kayıp Doğası 5 yıldızlı kritik oran veriyor. Bunu alabilirsiniz. Göklerin Atlası 5 yıldızlı saldırı yüzdesi veriyor. Bunu alabilirsiniz. Güneş İncisi 4 yıldızlı kritik oran veriyor. Bunu alabilirsiniz. Veya Deniz Haritası 4 yıldızlı element ustalığı veriyor. Bunu demirciden zaten alabiliyorsunuz. Bunu alabilirsiniz eğer hiçbir kitabınız yoksa.
Ki bu karakterlerin, bu söylediklerimin hepsi main DPS'e göre şeyler. Eğer sub DPS istiyorsanız belki bunu da alabilirsiniz, yani ne fark eder ki. Hatta bunu da alabilirsiniz, yani kritik hasar veriyor sonuçta. Gayet güzelmiş bu da. Kullanılabilir. Daha sonra yadigarlara geçelim. Yadigarlarda bu muydu? Arkaik taşlar mı? Hayır, bu değil. Bu set değil. Yeni bir set var Ningguang için. Tabi bu video çıktığında o kadar da yeni olmayabilir ama Fontaine'e geliyorsunuz. Fontaine'de şuraya geliyorsunuz ve burada şöyle yankılı ormanda gece fısıltısı, bu seti almanız gerekiyor. Toprak hasarı bonusu falan veriyor işte. Bu seti almanız sizin için daha iyi olacaktır. Burada alt özelliklerine ve özelliklerine gelelim. Öncelikle özellikleri. Özelliklerinde her zaman zaten şurada can alıyorsunuz. Burada her zaman saldırı alıyorsunuz. Geri kalanlarda burası saldırı yüzdesi. Burası Geo hasarı, yani toprak hasarı. Burada ise kritik oran veya kritik hasar almanız gerekiyor. Genel main DPS'lerde olan şeyler. Alt özelliklerde de kritik oran veya kritik hasar almanız gerekiyor ve saldırı yüzdesi almanız gerekiyor. Daha sonra takımlara geçelim. Şimdi takımlar kısmında öncelikle en önemli karakter Zhongli karakteri. Zhongli'yi takımınıza alabilirsiniz Ningguang varken. Albedo'yu alabilirsiniz yine eğer ki main DPS olarak kullanmak istiyorsanız. Eğer sub DPS olarak kullanmak istiyorsanız da bu durumda Itto'yu veya Navia'yı alabilirsiniz sub DPS olarak. Bunun dışında yancı olabilecek karakterlerden de Raiden Shogun'u alabilirsiniz. Sonra Bennett, Xiangling, Xingqiu'yu alabilirsiniz. Xingqiu varsa zaten genel olarak hep aynı öneri oluyor ama Yelan'ı ve Furina'yı alabilirsiniz. Bu tarz takımlar yapabilirsiniz. Bunun dışında da bakalım, bir de ekstradan bir karakter daha önermişler. O da Yae Miko'yu önermişler. Bunları alabilirsiniz takımınıza. Ve aynı zamanda eğer ki Mono Geo takımları falan yapıyorsanız, yani yine Gorou'yu, sonra Yunjin pek o konuda iyi değil ama yine de Yunjin'i falan da alabilirsiniz. Yunjin neredesin ya? Ben Yunjin'i niye bu kadar kaybediyorum ya? Her seferinde kaybediyorum ha. Şu an gözümün önünde bir yerde olması lazım bunun. Aynen öyle, bak buradaymış. Yunjin <laughs> karakterini alabilirsiniz. Sonra yeni çıkanlarda yine çok yeni değil ama Chiori'yi falan sub DPS olarak gayet de kullanabilirsiniz bu tarz karakterleri eğer Mono Geo takımı yapmak istiyorsanız. Daha sonra malzemelere geçelim. Malzemelerde öncelikle şöyle hemen Liyue'de burasıydı değil mi? Hayır, burası değilmiş. Şurasıydı. Jueyun Gölü. Buraya geldiğinizde şuradaki refah felsefesi veya diğerleri, işte şu aşağıdaki iki tanesini almanız gerekiyor. Bunlar pazartesi ve perşembe günleri çıkıyorlar. Bunlardan almanız lazım. Daha sonra Canavar olarak aşağıda bu arada malzemeleri de görebiliyorsunuz. Onu da hatırlatayım. Canavarları şuradan takip ediyorsunuz. Burada düşmanlar diyorsunuz. Kolay düşmanlar diyorsunuz. Ve şuradaki Fatui avcı yerlerinde şunları toplamanız gerekiyor ve daha sonra seçkin düşmanlara geliyorsunuz. Burada Fatui Cicin veya Sis'in büyücüsünü alıyorsunuz. Burada yine bunu toplamanız gerekiyor veya Fatui tetikçisine geliyorsunuz. Yine bunu toplamanız gerekiyor. Daha sonra bitkilerimiz var. Bitkiler için size şöyle bir boş alan açayım. Buraya bitkilerin haritasını koyacağım ama interaktif haritadan takip etseniz çok daha iyi olur. Çünkü oradan en azından etkileşime falan geçebiliyorsunuz. Daha sonra haftalık boss'umuz var. Haftalık boss için Mondstadt'a geliyorsunuz. Mondstadt'a. Mondstadt'ta şunu almanız gerekiyor. Poyraz'ın ruh madalyonu. Şuradan ilerlemeniz daha iyi bu karakterde. Buradan şuraya geliyorsunuz. Buradan karşıya atlıyorsunuz. Sonra buraya geliyorsunuz gibi bir sistemi var. En kısa yolu bu şekilde eğer ki hiç bilmiyorsanız. Daha sonra normal boss'umuz var. Normal boss'umuz buradaki boss. Buradaki için önce şuraya gelmeniz gerekiyor. Buradan böyle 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 geçiyorsunuz ya da buraya gelip buradan dümdüz yukarı çıkabilirsiniz. Ama ben iki yolu da kullanmayacağım çünkü bende Furina var. Ben suyun üzerinden gideceğim. Çünkü ne gerek var? Bu karaktere giderken, bu boss'a giderken yanınızda en azından bir tane taş kıran bir karaktere ihtiyacınız var. Taş kıran karakter ne demek oluyor diye eğer bilmiyorsanız öncelikle Claymore karakterlerinin hepsi taş kıran karakterler. Bunun dışında birkaç tane özel karakter var. Mesela Zhongli gibi, mesela Ningguang gibi, mesela Klee gibi. Bu tarz karakterler de ekstradan taş kıran karakterler. Bu karakterlerle de taşları kırabiliyorsunuz. Bu boss'un da taşların üzerine saklandığı için öncelikle onları kırmanız gerekiyor, o taşları. Tamamen yok etmek istiyorsanız bu karakteri. Bu boss'u. Hemen şöyle.
全部丸見えね。
Bu kendiliğinden savaşsın şimdi. Şimdi buradaki taşlar var. Bu taşları kırabilirsiniz. Aslında ben buraya saldırmasam muhtemelen Furina onu öldürecekti ama ben saldırdığım için olmadı. Daha sonra şuraya geliyormuşuz. Kendisi de taşını kırmamıza yardım ediyor. Öyle bir sistemi var.
痛くしちゃうかも。
Yapamadım. İstediğim olmadı. Şimdi bu düştükten sonra hemen dövüyoruz bunu.
や
Çok dövemedim gibi.
覚えたわ。
Kötü oldu. Beklediğimden daha kötü oldu. Sonra mesela Zhongli'niz varsa tam şurada ortaya geliyorsunuz. Şöyle bir tane açıyorsunuz. İki taneyi yok ettik. Güzel. Sonuncuya da şöyle vuruyorsunuz. Ya da eğer ki Claymore karakteriniz varsa o taşları yine Claymore karakterinizle kırıyorsunuz. Ve sonrasında bunu alıyorsunuz. Böyle bir özelliği var. Yani boss'un sadece bu sıkıntısı var. Yani onu dediğim gibi kolay bir şekilde yenebilirsiniz. Ya da Furina Nahida kombonuz varsa işte yine işaretleme yaparak da yenebiliyorsunuz ama en sonda yine gelip böyle Diluc veya Zhongli veya Klee tarzı karakterle o 3 tane taşı kırmanız gerekiyor. Anca sonrasında yenebiliyorsunuz işte. Sonra gelelim Ningguang'a ve bu bölümü de bitirelim. Böylelikle bir bölümü daha bitirdik. Beğendiyseniz beğenin, abone olun, yorum yapın, Discord'a gelin falan filan. Hadi bir sonraki bölümde görüşürüz.